Merhaba arkadaşlar, hepiniz Nurdan Hobi El İşi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere böyle bir karanfil yapımım var arkadaşlar. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben şöyle keçe taban üzerine örgü tabanı ördüm. Işığı ayarlayamıyorum bugün nedense arkadaşlar, hava yağmurlu. Bunu bu şekilde patiklerinizde veya herhangi bir süslemelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Henüz dikmedim, dikilecek. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu taban birleştirmeyi de bir önceki videomda YouTube kanalımda anlattım. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu karanfil çiçeğimizin yapımına. Evet, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. İpimizi alıyorum. İstediğiniz bir ip olabilir. Ben Nako'yu, Nako pırlantayı tercih ettim. Patiğim de o doğrultuda. Şu şekilde elime sihirli halka yapıyorum. İlk, e, ipim Nako pırlanta tığım yabalı iki bir nokta yetmiş beş milimlik arkadaşlar. Tığların milimleri daha çok önemli burada. Ama elinize hangi tığ yatkınsa onu kullanın lütfen. Çünkü ben bununla örüyorum, o onunla örüyor, bu ip bu tığı kaldırıyor demeyin. Eliniz önemli olan eliniz arkadaşlar. Evet, şimdi sihirli halkamızı yapalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde ipimi doladım. <clears throat> Pardon. Şöyle alıyorum. bir, iki, eliniz sıkıysa üç, gevşekse iki zincir çekebilirsiniz. Şöyle. <clears throat> Pardon. Evet, kulaklık takılıydı arkadaşlar. Kulaklık beni rahatsız etti ve çıkarttım. Şimdi üç zincirimi ben bu şekilde çektim. Zincirimle yanına şöyle bir, iki trabzan yapıyorum. Yine tığımı ipime doladım. bir, iki kere de çıktığım bir trabzan yapıyorum. üç, dört, zincirimle beraber dördüncü trabzanım oldu. Zinciri de sayıyorum arkadaşlar. Baştakini dört, beş, altı, yedi, doluyoruz ve çıkıyoruz. iki kere de sekiz, dokuz, on. Şöyle biraz çekelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirminci trabzanımı da yapıyorum. İpimi iyice sıktırıyorum arkadaşlar burada. İlk battığım, şöyle netleşsin. Niye netleşmedi onu anlayamadım. Biraz indirelim. Evet. Şöyle. İlk battığım zincirin tepesine şu şekilde batıyorum. Bu ipimi de arkadan saklayacağım, yürüteceğim. Çıktım ve yine tekrar çıktım arkadaşlar. bir, iki, dediğim gibi eliniz sıkıysa üç, gevşekse iki çekin. Ben üç çekiyorum arkadaşlar. Şöyle doladım. Şimdi burada battığımız yer var ya arkadaşlar. Onun dibine tekrar batıyorum ve çıkıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar. İkinciyi batmıştım. Şimdi üçüncüyü batıyorum. İkili trabzan ve dördüncüyü batıyorum. İkili trabzan. Dört tane aynı yuvaya batmış olduk arkadaşlar. Tekrar yandaki, hemen yanındakine. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane de bir yanındakine battım arkadaşlar. Bir yandakine yine dört tane batıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Tığımızı doluyoruz. Hiç atlama yapmadan bütün ilmeklerin tepesine iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar.
Hemen dibindekine şuraya batıyorum. bir, iki, üç, taktırdım bir saniye. Gevşetti. üç ve dört. Yine aynı şekilde yirmi tane altta trabzan yapmıştık. Bunların tepesine hepsine tek tek dört tane batacağız arkadaşlar. Başa kadar gelelim. Bakın arkadaşlar şekillenmeye başlayacak zaten. Evet, sona doğru geldim. Yaklaştık arkadaşlar. Bakın buradakileri de unutmayalım. Sonuncuyu da yapalım. Bir tane daha. Ve hemen baştaki zincirin tepesine arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Bitti. Şuraya batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve direkt çıkıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Siz dediğim gibi eliniz gevşekse iki. Şimdi hemen tığımı, ipimi doluyorum ve buraya bir, iki, üç. üç tane battım. Yine doladım bir yandakine. bir, iki, üç. Bir yandakine üç. Evet arkadaşlar, hemen bakın yanında bir ilmek var buraya. bir, dibine yine iki, yine aynı yere üç. Hiç atlamadan burada her deliğe üç tane batacağız arkadaşlar. Her deliğin içerisine, yuvaya bir, iki, üç, bir, iki, iki ve üç. bir, iki ve üç. Bakın şekil almaya başlıyor yavaş yavaş. Ki bu şekilde sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, daha var öreceğim yer ama şöyle şekil almaya başladı. Size göstermek istedim. Bakın ikinci sıra ve üçüncü sıranın farkını arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkası da böyle oluyor. Şöyle gösterelim. Şimdi devam ediyorum ben. Üçüncü sırama şu şekilde. Her deliğe üç tane batıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğiz. Evet, sonuncuyu da hemen yapıyorum şuraya. bir, iki, üç de orada. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bunu da burada keselim arkadaşlar. Şu şekilde istediğiniz gibi elinizle şekil verebilirsiniz. Bu başladığınız ipi isterseniz başlarken daha uzun dikmek için bırakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere hemen bir tanesinin, bakın görüyor musunuz? on bir gram geldi. Hemen bunu da ekliyorum. İkisi yirmi iki gram geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bitirip hemen alalım. Evet, on bir gramla bir karanfilimiz bitti. Şu şekilde dediğim gibi içi örgü taban yapmıştım ben. Örgü tabanı da bu şekilde keçe tabanı birleştirdim ve Taban birleştirme işlemini sizlere bir önceki videomda anlattım arkadaşlar. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bunu da buradan yedirin arkadaşlar. Yedirdikten sonra şunu da söyleyeyim unutmadan. İsterseniz bunlara şekil verirken alttan dikeceksiniz ya patiye veya herhangi bir yere. Bunu şuralardan şöyle bakın, içi burası. İster boncuk koyup dikebilirsiniz. Arkası. İsterseniz şunları bir tane görünmez hayalet iple veya yine kendi ipinin renginde iple dikip tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde henüz fazla uğraşmadığım için şöyle göstereyim. Bunları eşit şekilde kıvırıyorsunuz. Yani şu ayarları eşit yapmaya bakın arkadaşlar. Şu şekilde yere koyup öyle yerde ayarlarsanız, çünkü altı açılmayacağı için daha düzgün olacaktır. Bakın. Şunu da sivriltelim. Evet. Kaydır, topla. Ve bitti arkadaşlar, işte bu kadar. Bakın çok da şık durdu. İkisi aynı olsun istedim. Bu şekilde ayarlayıp dikebilirsiniz. Herkese keyifli, mutlu günler diliyorum. Evet, ipimi alıyorum. Bir düğüm atıyorum. Şöyle. Şimdi öncelikle şuradan geçiriyorum. Bir saniye arkadaşlar, düğümümü atamamışım. İnce geldi. Evet. Şöyle herhangi bir yerden şuradan geçiriyorum. Bakın. Biraz aydınlatalım. Şimdi bunu yaptığım gibi iki, dört, altı, sekiz tam ortası burası. Şu çizgi dört, altı, sekiz. Şurası bakın. Tekrar şuradan batırıyorum. Alt şu birinci sıra şurayı geçmesin arkadaşlar. Evet. Elimle kontrol ediyorum. Birinci sırayı.
Ve bu şekilde hemen dikmeye başlıyorum. Evet, ayarladıktan sonra zaten gerisi çok kolaydır arkadaşlar. Bir saniye, çakmağım vardı. Şurayı yakacağım. Buldum. Şurada ipimin, evet, onu unutmadan aynı renk iple ben dikiyorum. Patiğin içinden arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. Dikiyoruz. Mümkün olduğunca sık dikelim. Aynı yerin hemen bir yanından ya da dibinden batalım. Şu üçüncü, yani bir ile iki arasından dikiyorum ki üçüncüye çıkmıyorum. Bu marullanma bozulmasın arkadaşlar. Evet, şurayı da bir dikelim. Ve bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Bakın oldukça sağlam diktim. İstediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Patiğin iç kısmından sabitleyeceğim ve daha sonra evet, ters taraftan taktığım için şöyle hemen bir, iki, tekrar sağlamlaştırıyorum atmasın diye.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Hemen şöyle dikkatli bir şekilde çok hafif, çok yanmayan bir çakmağımızla bunu da tamamlayıp bitirelim. Böyle. Evet, düzeltelim arkadaşlar elimizle. Yapanlara ve yapacak olanlara, izleyenlere hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Nurdan Hobi ile kalın. Mutlu, sağlıklı kalın.